Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Hull City kariyerinin yeni videosuyla birlikte karşınızdayım. Bu bölümümüz bizim için çok önemli. Bu bölüme like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayınız. Diğer sene için transfer önerilerinizi de bekliyorum. Gerçekten çok önemli bir video. Ya playoff'a kalacağız ya da playoff'a kalamadan eleneceğiz. Seneye yine bu ligde mücadele edeceğiz. Neler yapabileceğimizi göreceğiz bu videonun sonunda. Önemli maçlarımız var. Burnley maçı çok önemli. Önümüzdeki Burnley maçını yenersek gerçekten çok önemli. Burnley, Burnley için de önemli bir maç. Geçen bölüm son maçları izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Gerçekten çok heyecan verici maçlardı. Yani Şampiyonlar Ligi finali oynasak bu kadar heyecanlı olmaz. Burnley Hull City maçı. Kadromuz böyle başlayacağız. Doğukan Sinik'le başlamayıp Traore ile başlayacağız. En golcü ikinci oyuncumuz kendisi. Haydi çocuklar, haydi. Maça geçiyoruz. Maçımız başlıyor. Burnley ligin en iyi takımı kadro olarak. Bakalım neler yapabileceğiz. bir sıfır Obafemi öne geçirdi Burnley. Traore'nin kötü performansı var. Doğukan Sinik girsin. Haydi Doğukan Sinik. Göster bizi gücünü. Buraya Salih Uçan'ı oyuna süreceğim. Salih Uçan oyun kurucu rolünde oynayacak. Kaleci kendine gel. İkinci yarı başlıyor. Connelly, Estupiñán. iki bir öne geçtik. iki bir yeniyoruz. Burnley'i iki bir yendik. Çok çok önemli bir maçtı. Connelly ve Estupiñán'ın golleriyle iki bir yendik. Gerçekten inanılmaz bir maçtı. Playoff'a kalmayı belki de garantileyebildik mi? Yani diğer maçlar neler olmuş? Kimle yarışıyorduk? West Bromwich'le yarışıyorduk. West Bromwich maçını oynamamış herhalde daha. Evet, hala oynamamış West Bromwich. Norwich City ile oynayacaktı. Millwall berabere kaldı. Onunla da yarışıyoruz. yetmiş altı puanlı onlar da. West Bromwich ne yaptı? Maçını oynamadı mı hala? West Bromwich'in maçı oynanmış. Kimle oynuyordu? Norwich City ile oynuyordu herhalde. Norwich City'ye kaybetmiş.
Şu anda aramızda dört puan fark var ve üç maç var. Stoke City maçını yenmemiz lazım kesinlikle. Burnley şey Burnley diyorum pardon. West Bromwich'in maçları kimle? Takvime gelelim. Watford'la oynayacak. Watford'a da yenilse tadından yenmez. Watford çıkmayı garantiledi zaten. Biz Burnley'i yendiğimiz için herhalde. Yo, Watford'la Burnley arasında da dört puan var. Watford yenmesi lazım. Doğukan Sinik başlayacak on birde. Maça geçiyoruz. Haydi çocuklar, haydi aslanlarım. Maç başlıyor. Stoke City maçı, evimizdeyiz. Rahat bir şekilde yenelim çocuklar. İsabetli şutumuz pek yok. Ozan Tufan çıkıyor. Salih Uçan giriyor. Genellikle yaptığımız değişiklik. Traore çıksın. Caicedo girsin. İkinci yarı başlıyor. Haydi gol atın. Doğukan Sinik. Dakika seksen beşte. Belki playoff'u getirdi bize. Doğukan Sinik. Bravo oğlum, bravo. Bunu da kiralıktan çağırdık. İyi performans sergiledi. Watford berabere kalmış. O da olur. Millwall da berabere kalmış. Çıkmayı garantiledik. Yani çıkmayı dediğim playoff'u garantiledik. altı puan fark var. iki maç var aslında. Çıkmayı garantilemedik ama bir nevi garantiledik gibi de bir şey. Charters'la oynayacağız. Gerçekten çok önemli maçlar. Playoff'ta kimle eşleşeceğiz falan filan. Bunlar da önemli. Playoff'tan çıkabileceğiz mi? Bunlar da önemli. Gerçekten en heyecanlandığım kariyer olabilir. Hull City ilk sezonunda bunları yaşatıyorsa ikinci, üçüncü sezonlarında neler olacak? Tahmin bile edemiyorum. Doğukan Sinik, Estupiñán son saniyelerde iyi performanslar yakaladı. Son saniye adamları. A takımın oyuncususun tabii. Lukaku.
seksen altı puanımız var. altı puan fark var aramızda. Biz böyle olursa Sheffield'la oynuyoruz. Şeyde. Playoff'u. Maç Doğukan Sinik'le başlayalım. Maça geçiyoruz. Maç başlıyor. Deplasmandayız. Berabere kalsak bile çıkıyoruz. Ama biz yenmek için buradayız. Haydi çocuklar, Doğukan Sinik bir sıfır. Şeyi oynuyor. Şöyle yapalım. Buraya alalım şeyi. Felipe'yi de buraya aldım. Salih Uçan. on numara pozisyonda oynayacak. bir bir oldu Ojo. bir bir ve çıkmayı garantiledik. Ojo bizi gol attı ama pek de bir şey fark etmiyor. Salih Uçan burada kötü oynamış. Orta saha oyuncusu. on numara denedik. Performans göremedik. Bir daha oynatmayalım o zaman. Swansea City maçı var. Ligin son maçı. Sonra playoff'lar oynayacağız. Watford bir bir. Blackburn Rovers. Bristol iki bir. Kazandık Queen's Park Rangers karşısında. Biz Midtjylland'la filan oynasak daha dengeli bir takım Midtjylland bize göre. Swansea City var. Swansea City maçı var önümüzde. Bu serinin devamı için like ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Gerçekten çok heyecanlı bir seri oluyor. Ligin son maçı Swansea City maçına geçelim. Ligin son maçı Swansea City maçı başlıyor. Deplasmandayız yine. bir sıfır geriye düştük. Kendinize gelin çocuklar. Parcedo, Parcedo. Doğukan Sinik oyuna girecek. Parcedo'nun iki golüyle iki bir öndeyiz. Doğukan Sinik'e de bir gol attıralım. Bir, bir kişi gol attı ama kim attı göremedim. Doğukan Sinik mi yoksa forvet oyuncularımız mı? Connelly atmış. Forvet oyuncumuz Brighton'dan. Brighton mıydı? Brighton'dan kiralık olan oyuncumuz golü attı. Bitirici rolünde oynuyor kendisi. Sheffield iki sıfır kaybetmiş. Yılın kulüp oyuncusu Figueiredo olmuş. Enteresan. Ama o içinde medya övgüsü var. Midtjylland'la eşleştik. Midtjylland gelse iyi olur falan diyorduk da Sheffield daha güçsüz bir takımdı herhalde. Midtjylland'la eşleştik. Enteresan bir eşleşme.
Midtjylland da güçlü rakip. Biz, biz iki kere yenildik herhalde Midtjylland'a. Playoff'larda neler yapabileceğiz? Son haftalarda iyi oynuyoruz. dört milyon euroya yakında bir borcumuz var. Doğukan Sinik'le başlayacağız ve Payse de oynayacak. Haydi çocuklar. Maçı yenin. Maça geçiyoruz. Maç başlıyor. İlk maç evimizde. Haydi. üç beş iki oynuyor rakibimiz. Ozan Tufan sarı kart gördü. Estupiñán attı ya test attı. T T oyuna girecek. Ozan Tufan'ı çıkarıp Salih Uçan'ı oyuna sürüyorum ben de. Oyun kurucu rolünde Doğukan Sinik'in iyi performansı Preciado'da dursun. Son maçlarda iyi oynamıştı. bir biriz. iki bir geriye düştük. üç bir oldu. üç bir olma. üç bir geriye düştük. Kaybettik. üç bir kötü oldu. Paysedo bizi harcamış. üç bir gibi kötü bir skor aldık. iki bir olsa belki bir şeyler olabilirdi. Midtjylland ikinci maçına doğru geçiyoruz. Real Madrid bir sıfır yenmiş Paris'i. Inter'de iki bir yenmiş. Gerçekten moralim bozuldu şu anda. üç bir gibi bir skor. Geri dönmek zor. Hatta imkansız gibi bir şey. Midtjylland gibi bir defansif takım. Yani kalecisi gerçekten çok iyi. City'nin kalecisi oynuyor zaten. Yedek kalecisi City'nin Jean-Michel Seri. Bu sene bize bir şey yapamadı. Yanlış yere bastım arkadaşlar. Bu maçı da böyle oynayalım. Sezonun son maçı. Belki de Middlesbrough versus Hull City deplasmandayız. Connelly ile maça başladık. Estupiñán üç beş iki düzeninde oynuyor. Midtjylland ilk maçı üç bir yendi bizden. Bizim sahamızda yendi. Şu ana kadar gol yok. Bir korner kullanıyoruz. Preciado kullanıyor korneri. Korner kullanıldı. Tehlikeli pozisyon. Ozan Tufan. Ozan Tufan'la bir sıfır öne geçtik. Dakika on altı. Bursalı Bursa'nın plakasında attı golü diyebiliriz. Herhalde Bursalıydı Ozan Tufan, Josef de Souza, Figueiredo. Figueiredo'dan bir uzun top. Estupiñán, Staffen. Staffen'den iyi kurtarış. Hücum oyuncularımız çok iyi oynuyor. Önünde olmamız asıl sebep onlar demiş. Haydi çocuklar, haydi. Bir gol daha atalım. En kötü uzatmaya gideriz. Bir golle. Deplasman gol kuralı yok herhalde bunda. Orta oyuncularımız bir şey yazıyordu, okuyamadım onu. Ozan Tufan. İlk yarı bitti. İlk yarı bir sıfır öndeyiz. İkinci yarı bir sürpriz gelir mi? Volkan Sinik oyundan çıkacak. Salih Uçan'ı kullanayım mı? Josef de Souza yerine riske girmeye gerek var bence. Josef de Souza yerine oyuna soktum. Salih Uçan'ı top dağıtması lazım. Bir şeyler daha yapmamız lazım. Galibiyet onları getirecek demiş orta saha oyuncular için. Yardımcı antrenör. İki pozisyon gördük. Biri korner pozisyonu, biri de Estupiñán'ın vurup Stefan'ın kurtardığı pozisyondu. Maç böyle bitecek gibi. Rakip takım oyuncu değişiklikleri duruyor. Başka pozisyon göremiyoruz. Savunma yapmamız gerek ne ya? Tur atlamamız lazım. Rakip takım korner kullanıyor. Burada gol yiyebiliriz. Gol yersek her şey biter. Salih Uçan. Bir oyuncu değiştirelim. Caicedo çıksın. Tete oyuna giriyor. Hedef oyuncu rolünde. Estupiñán'ı da oraya soktuk aralarına. O da hedef oyuncu rolünde. Connelly de şurada oynasın. Son dakikalar. Bir korner Salih Uçan'dan. Haydi çocuklar. Salih Uçan kullandı korneri. Kafa vuruşu gol. Salih Uçan. Salih Uçan kullandı ama Salih Uçan'a yazdı gol. Bir korner daha. Salih Uçan. Haydi çocuklar. Salih Uçan ortaya açtı. Kafa vuruşu. Direkten döndü. Neler oluyor? Atak devam ediyor. Salih Uçan. Topu kaptırdı. Yapma. Yapmayın çocuklar. Figueiredo. Son anda.
Gol atıyorduk. Yiyorduk da. Darlow'dan uzun top. Alkışlıyor bizimkiler. Rakip takım da üzülüyor. Uzatmaya gitti maç. Tete burada oynayacak mecbur. Aslında şöyle yapsak. Tete hedef oyuncu rolünde oynasın. Şunları da şöyle yerlerini değiştirelim. Uzatmanın ilk yarısı başlıyor. İki tane korner golü attık. Kornerden atılan. Şimdi bir korner daha mı? Orta geldi. Tete vurdu. Ozan Tufan'ın önüne düştü. Ozan Tufan Estupinyan'a. Estupinyan. Ozan Tufan. Neler oluyor? Christie. Christie. Ozan Tufan'a bir şeyler oldu. Topu kaptırdık. Rakip takımı geliyor. Salih Uçan'dan bir uzun top. Antivadel. Haydi. Antivadel. Antivadel Stefan'ın üstüne vurdu. Antavi Atcay mi? Öyle değişik bir ismi var zaten. Stefan'ın üstüne vurdu. Rakip takım geliyor. Şimdi biz aldık Estupinyan. Çok geriye geliyor Estupinyan. Onu anlamış değilim. Ante Aje çıksın. Altamari girecek oyuna. Bir de Felipe'yi sokuyorum. Maç başlıyor. Uzatmaların ikinci yarısı. İki tane yeni hücumcu soktuk. Bakalım. Biz mi geliyoruz? Felipe. Orta sahada topla buluştu Felipe. Tete. Tete. Öne girdikten sonra pek bir şey yapamadı. Topu kaptırdı. Force. Force vurdu. Marcus Force. Ümitlerimizi yıktı Marcus Force. Playoff'tan eleniyoruz. İyi başladık. Sonunu getiremedik. Bu bölümde böyle sona eriyor. Bir sonraki sezon için transfer önerileriniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.